on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünde Düzce Belediyesi Basın ve Düzce Belediyesi Basın Yayın ve Halk İlişkiler Müdürlüğü duygu dolu bir sosyal deneye daha imza attı. Çanakkale cephesinde kahramanca çarpışan, kaldırdığı top mermisiyle savaşın seyrini değiştiren Seyit Onbaşı'nın iki yüz on beş kilogramlık top mermisini sırtlamasına ithafen Anıt Park Meydanı'nda yaklaşık iki yüz kilogramlık ağırlık bırakıldı. Belediye çalışanları meydandan geçen vatandaşlardan ağırlığı kaldırmak için yardım istedi. Bu anları Düzce Belediyesi Basın Yayın ve Halk İlişkiler Müdürlüğü ekipleri saniye saniye kayıt altına aldı. Ağırlığı kaldırmak için yardıma gelen vatandaşlara ağırlığın kaç kilogram olduğunu tahmin etmeleri istendi. Yardıma gelenlere Çanakkale Savaşı'nda Seyit Onbaşı'nın iki yüz on beş kilogramlık top mermisini tek başına kaldırarak namluya sürdüğü hatırlatıldı.
Pardon, yardım edebilir misiniz? Kaldırıp şuraya kadar koyacağız da.
Nasıl bir şeymiş be?
Oğlum bu. Kaç kilo bu?
Oo, ne var onun içinde?
Oo, ağır bu, ben kaldıramayım.
Çekimle iki kolum da sakat ama yardım edeyim yani.
O zaman çok zorlamadan.
Yok,
O ne öyle ya?
Siz nasıl getirdiniz buraya buraya?
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Kaç kilodur sizce kaldırmaya çalıştığınız?
yüz kilo falan var galiba tahmin ediyorum.
Yüzün üstünde.
Bayağı ağır yani. yüz elli kiloya yakın bu.
Vallahi rahat iki yüz elli kilo varmış gibi hissediyorum ben.
Peki tek başına bir insan kaldırabilir mi bunu?
Kaldıramaz. Yok.
Tek başına kaldırma şansı zor.
Kaldıramaz.
Kaldırırsın da belin kopar.
O zaman bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. bin dokuz yüz on beşte Seyit Onbaşı iki yüz on beş kiloluk top mermisini tek başına kaldırıp namluya itmişti ve bir milletin kaderini değiştirmişti.
Kelimelerle ifade edilecek bir şey değil. Öyle söyleyeyim.
Duygulandım şu an.
Yani orada biraz daha vatan aşkı söz konusu. Allah'ın yardımı diyelim yani. Yoksa imkanı yok öyle bir şey.
O takdir ilahinin ona verdiği güç. Yoksa imkanı yok. Allah kanı kararı hakkı varsa bize helal, o helal etsin, biz değil.
Tamamen bir iman gücü.
Vallahi çok fedakarca bir şey yapmış.
Yeter ki ülkemiz kurtulsun, vatanımız kurtulsun dediler. Teşekkür ederim, çok duygulanıyorum. Fazla şey yapmayayım. Oldu.